Merhaba dostlarım, hoş geldiniz.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim.
Yine bugün ne yapıyoruz? Vakko'ya işte başlıkta gördüğünüz şeylere bakacağız. Vakko'yu zaten takip ediyorduk. Bakın burada demiştik ki bir üçgen ve üçgen kırılımı yukarı yukarı gidiyor. Bir önceki e, videoda şuradan onay alabilir dedim ama e, şu, yani şu şekilde şuraya gelip şuradan onay alıp bu şekilde gitmesi gerekir dedim. Ama bunun bir e, üçgen kırılımı olduğunu da işte burada unuttuk. Onay almasına da gerek yok ve e, şimdi bunun size asıl e, onay alması gereken yerini çizeyim. E, daha öncesine de bakarsak şöyle zaten. Vakko gidiyor, gidecek de belli yani. Bakın daha önceki yükselişinde şuradan bir onay almış. <clears throat> Şurada görüyorsunuz. Buradan bir onay almış. E, o şekilde yukarı gitmiş zaten. Şimdi bunun e, artık buradaki kırılımdan sonra onay alacağı yer ise şöyle hemen onu da göstereyim. Şunu silelim. Bir sonraki onay alacağı yeri burası olur arkadaşlar. Buradaki direnci kırdığı zaman, şu direnci kırdığı zaman e, işte o zaman bu dirençten yukarı gidecekse hala bu dirençten o zaman e, onay alması gerekir ki Vakko hakkında zaten benim düşüncelerimi, hedefimi biliyorsunuz. <clears throat> Çok yukarılarda. E, şu anda da aldı başını gidiyor. Her gün neredeyse e, şu an dün yüzde on, evet ondan önceki gün yüzde on, dün yüzde on ve bugün de yine bir yüzde sekiz ile şu anda devam ediyor ama gün sonunda hep yüzde onla kapatışını, e, kapanışını yapıyor. E, sabahları tabii ki yani bu şekilde alım fırsatları veriyor. E, ama birkaç gün sonra hiçbir şekilde alım fırsatı vermeyebilir. Direkt tavan açarak devam edebilir. E, takipte kalmakta fayda var. Bu hissenin de zaten e, gideceği belli. E, çok bekledi, sabretti, dinlendi. E, patlamasını yaptı artık diye düşünüyorum. Artık gerisi sizin kararı. E, başka bir de Cemaş'a bakalım.
Cemaş'ı daha önce attım mı hatırlamıyorum. Atmış da olabilirim ama e, Cemaş'ta Afyon'da gördüğümüz şeyin aynısı burada. Şuradan tabii ki alamayız. Nasıl yaparız? Şöyle alırsak eğer ki bakın şöyle aldığımızı varsayarsak burada bir yine tobo görüntüsü mevcut deriz. Bakın şöyle sizin için çizeyim. Şu şekilde gelip burayı, buradaki direnci e, kırıp yukarı çıkıp e, tekrar buradan gelip onay alıp o şekilde gitmesi gerekir bu formasyon tobo formasyonu ise eğer. Yani bu şu anda bu formasyonu oluşturuyorsa eğer ki e, bu şekilde olması gerekir. Şu direnci kırdıktan sonra bu dirençten onaya gelmesi gerekir. Ondan sonra e, yukarıya doğru gider. O yüzden e, formasyonu takip edin arkadaşlar. Bu formasyonu oluşturursa şu direnci de kırması gerekecek. Onu siz de bu şekilde çizin bunu ve e, bu şekilde takip edin. Bu direnci kırdığı zaman buradan onay alıp o şekilde yukarı gitmesi gerekir. Peki ne kadar gidebilir? Şöyle de e, bakayım. Şöyle yaparsak hemen hemen yani tam net bir nokta vermiyorum. Bakın. Şurayı kırdıktan sonra şöyle gelip şurada ona hemen onay alsa işte yani şuralarda bakın kaç diyebiliriz? bir yetmiş dört falan diyebiliriz. O da yüzde kaçına tekabül ediyor? Hesaplayayım. Şu anda hesaplayamıyorum. Yani bu tobo çalışacak olursa bir yetmiş dörtleri gösteriyor. Tabii ki bu tobodan sana eğer ki yukarı gidecekse yine bize yukarılarda bir şeyler, bir sinyaller, ışıklar çakar. Oradan anlarız nereye gideceğini. Şu da bizim trendimiz. Gördüğünüz gibi Cemaş'ta bu şekilde e, bu şekilde takip edin. Bu hem de size e, güzel tecrübe katar arkadaşlar. Bakın e, tobo henüz oluşmamış. Bu şekilde çizerek bunu takip ettiğiniz zaman bu oluşumu kendi gözlerinizle göreceksiniz ve ondan sonra e, nereye gittiğini de göreceksiniz ve sizin için bu bence güzel bir tecrübe olur. O yüzden söylüyorum, hani kendi ekranınızda çizin, bırakın, takip edin. O kadar. Şimdi Afyon'a bakalım. Afyon, bakın Afyon'da demiştik ki yine e, Cemaş'taki gibi aynısı Tobo var demiştik bu şekilde ve e, şu anda bu Tobo'sunu güzel bir şekilde şöyle böyleydi değil mi? Evet. Şöyle Bir dakika, nasıl oldu bu ya? Şöyle dedik, şöyle pardon. Bakın net bir şekilde e, işte şeyde beklediğim de bu e, C M H'ta şurası. Bakın şöyle bir kırılımdan sonra şöyle geliyor ya. Böyle bir kırılımdan sonra buradaki direnci kırıyor ve tekrar buraya onay almaya geri geliyor. Bu şekilde de yukarı geliyor. Peki burada e, nerede alacaksınız? Yani önceki C M H'a bakarak da sakın hani şu anda almayın. Çünkü daha formasyonu oluşturmuş değil. Belki de oluşturmayacak. Belli olmaz. Ne yapacağı belli olmaz. Ama formasyon oluşturmaya doğru gidiyor gibi. Ama siz bunu formasyon oluşturacak diye algılamayın sakın ha. Bekleyin çünkü e, buradaki direnci kırdıktan sonra şu e, cam açtı çizdiğimiz o direnci kırdıktan sonra zaten buradan yukarı gitse de aşağı geri gelecek. Yani alım fırsatınız o zaman şurası olacak. Yani onay kısmı. Onay kısmını yakalayacaksınız. Onay aldığını göreceksiniz ve hisseyi almak istiyorsanız o zaman alacaksınız. Ee, buradan sonra zaten artık yukarı doğru gitmeye başlayacaktır. Afyon'da zaten e, bayağı kaçlarda falan çizmiştik bunu biz. Şu anda güzel bir şey bırakmış olması lazım. üç doksan üçte falan, aynen aynen üç doksan üçte falan çizmiştik. yedi oradan, on beş buradan, yirmi iki kuruş e, şu anda kar var. E, ama zaten biz bunun hedefini belirtmiştik. dört seksendi hedefimiz burada. Yani formasyonun bize gösterdiği hedef dört seksendi. Şöyle yaparsak yani işte şuralara hedef almıştık. dört sekseni bulmuştuk daha öncesinde koyduğumuzda. Ee, dört sekseni görecek mi? Formasyon göstermesi gerekiyor. Şu anda da güzel bir şekilde de gidiyor. dört on altı oldu. Yani bu şekilde arta arta yavaş yavaş gidecek. dört seksen zaten e, bunun e, üç doksan üçteyken iki tavanla eşitti. E, yavaş yavaş dört sekseni de ben göreceğini düşünüyorum. Yavaş yavaş gidiyor, gitsin bakalım. Şimdi Vakko dedik, Cemaş dedik, Afyon dedik ve e, bir şeye bakalım. BIST, BIST'e bakalım. Şimdi BIST aşağı yukarı oynayınca heyecanlanan arkadaşlar var. Onlar için ben burada e, bir çizim yapacağım. Bakın yine şurayı görmezseniz şuradaki ipi. Şu ipi görmezseniz burada yine ne var? Nerede benim kalemim? Burada yine ne gözüküyor?
Burada yine bir tobo var değil mi? Şöyle yaparsak başın en tepesi burası dersek henüz direncini kırmış. Direncini kırmış ve onaya gelecek buraya. Bu direnci onaya gelecek. Yani şu an kaç liralarda? bin dört yüz otuz beş. Ya şöyle yapıp şuradan bir onay alsa ve yukarı gidecek olsa BIST'in gideceği yer BIST'in gideceği yer burası. bin beş yüz seksen beş. Zaten ortalıkta hani şey lafı bir dolanıyor. Belki Twitter'da, Facebook'ta, orada burada birilerini takip ediyorsanız yani BIST'in iki bin olacağını söylüyorlar zaten. <clears throat> Ee, herkes böyle o şekilde düşünüyor yani. BIST'e gelip baktığınızda da burada da zaten size grafikte de konuşuyor yani. Grafik size anlatıyor ne yapacağını. Ondan sonra ya BIST yukarı doğru gidiyor. BIST'te bir problem yok. Şimdilik bir de dolara bakalım arkadaşlar. Dolar biliyorsunuz çok zıpladı, oynadığı bir şeyler oluyor. Şöyle U S D T R. Dolar şu anda kaç? sekiz altmış bir, altmış iki oynuyor oralarda. Bak şimdi dolara baktığınızda yani pek çok arkadaş burada bir şey göremeyebilir ama şöyle bir şey trend çizelim bir dolarda. Grafikten anlayan arkadaş, grafiği bilen arkadaş bu doların nereye gideceğini de biliyor zaten. Dolar yani zaten şu herkesin de ağzında, yani dolar çift rakamları görecek. Görecek de neye göre görecek kardeşim? Yani sen bunu neye göre söylüyorsun? Hani bunu söylerken bir güvencen bir şey olması lazım. Kafandan bunu atamazsın yani. Bakın. Yani bir fincan kulp. Ve tabii ki geçenlerde işte dün müydü? Sanırım. Yok, dünden önceki gündü galiba. Cumhurbaşkanımız da işte kredileri düşüreceğiz deyince yine bu bir heyecanlandı, dolar yukarı doğru geldi. Bunlar bahane arkadaşlar. Burada grafik zaten ne olacağını söylüyor. Grafik gidecek diyorsa gider. Artık arkada neler döner onlar bahane bahanesi olur yani. Bakın şöyle bir derinlik aldığınız zaman Alın bunu buraya koyun işte. Dolar on lirayı gösteriyor. Yani dolar hani neden on lirayı görecek diyorlar, işte bu yüzden yani. Buradaki fincan kuptan dolayı dolar çift rakamları görecek diyorlar. Görür mü? Yani buradaki şey işler mi bilemeyiz. Şuradaki bir direnç var ya, bu direnç. Bunu kırması gerek. Bunu kırdığı zaman işte o zaman tamam deriz. on lirayı çift rakamları görebilir deriz. Şu anda da yukarı yukarı gidiyor. Yani bakalım nereye kadar gidecek. altmışlarda, sekiz altmışlarda. Bakalım neler olacak. Ee, dediğim gibi grafik gideceğim diyorsa arka planda dönen şeyler bahanesi olur. Başka inceleyeceğim bir şey yok. Video süresi de zaten uzadı. Dolara falan siz kafayı takmayın. Siz hisselerde bakın. Vakko demiştik. Vakko, Vakko'nun gidişatı güzel. Ben beğeniyorum Vakko'yu. Ee, yine Afyon dedik. Hedefimizi söyledik Afyon'da. Afyon takip edilebilir. Oradan bir kar alınabilir. Zaten önceki videoları izleyenler Afyon'u aldıysa şu anda yirmi iki kuruşta kardalar ve daha e, almaları gereken birkaç altmış beş kuruş daha karları orada bekliyor. Onu da alacaklar diye düşünüyorum. İncelemem bu kadar. Artık bir sonraki videoda bakın yüzde dokuz olmuş. Yine yani tavan yapacak. Orada kapatacak. Ondan sonrası tamam. Her gün tavan tavan gider inşallah. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.